Ben Muhsin Başkan'a yol arkadaşlığı etmiş, kardeşlik etmiş bir memleket hassasiyeti taşımış bir kardeşinizim ben de. Sivas bir vefa şehridir. Hatırasına hürmeten yine Muhsin Başkan diyebilmiş. Muhsin Yazıcıoğlu'nu bugün siyaset anar hale gelmişse hatırası üzerinden bilek güreşi yapmak değildir. Haşa huzurdan. Partisi de vardır. Emek edenleri de vardır. Hatırasını yaşatanlar da vardır. Ne hürmetsizlik ederiz, ne Muhsin Başkan üzerinden de bir bilek güreşi haşa huzurdan böyle bir şeye heves ederiz. Ama bütün bir memleket bu aralar şöyledir. Siyaset aşınınca ismini andığı evlatlarla hassasiyet göstermektedir. Bu ara siyaset ilkesizlik içinde itibar kaybetmektedir. İtibar kaybedince siyaset milletin ufkuna Muhsin Yazıcıoğlu düşmektedir. Mülki idare birazcık bu ara parti idaresi, partici bir devlet idaresi altında aşınmaktadır. Recep Yazıcıoğlu valimiz Allah rahmet etsin anılmaktadır. Siyaset bugün kavgadan, nizadan yorulmuştur. Eskiden liderlerin bir araya gelip konuştuğu tebessümler zikredilmektedir. Dolayısıyla biz liderlerin aziz hatıraları etrafında kavga etmektense mesuliyetimizi bilenleriz. Yani şunu demeye çalışıyorum. Partisi vardır, amblemi de vardır. Hatırasını yaşatan evlatları da vardır. Büyük Birlik Partisi bu cihetten bizim de partimizdir. Var olsunlar. Ne onlara bir hürmetsizlik yaparım, ne hatıralarına hürmetsizlik sebebi sayılacak laf ederim. Ama bilinmesini isterim ki millet ilke diye Muhsin Yazıcıoğlu'nu anıyorsa, millet şahsiyetli siyaset diye Muhsin Yazıcıoğlu'nu anıyorsa, ismi de amblemi de hatırası da Büyük Birliğe emanettir. Devleti milleti uğruna mücadele ettiği vatan mücadelesi bize emanettir. Efendim vali diye, idealizm diye, ciddiyet diye, milletini duyabilen irade diye, görebilen, anlayabilen devlet diye Recep Yazıcıoğlu anılıyorsa, hatırasına hürmetsizlik etmeden mesuliyeti bizimdir. Efendim seneyi devriyesidir başbuğun. Ne hatırasına hürmetsizlik, ne partisine nezaketsizlik ederim. Amblemi de ortadadır, Üç Hilal de ortadadır, Devlet Bey de ortadadır. Partiye de hürmetsizlik etmem, hatırasına da etmem. Ama uğruna ömrünü verdiği devlet, millet bize emanettir. Efendim millet tebessüm sever. Millet nezaket sever. Rahmetli Erbakan Hoca'nın partisi de vardır, evlatları da vardır. Arkasından gideni de vardır, dua edeni de vardır. Rahmet olsun ona. Siyasette taşıdığı ve bugün aranan nezaketi bize emanettir. Efendim liderler konuşurlarmış. Şimdi konuşuyorsunuz siz de, ben de biliyorum.
Eskiden liderler bir araya gelir, ekranlarda birbirlerini kırmadan birbirlerinin programlarını tenkit ederlermiş. Tebessümle, nezaketle birbirlerini tenkit eder, aynı program içerisinde bulunup konuşabilirlermiş. Partilerin hiçbirisine hürmetsizlik etmiyorum ama bu nezaket bizimdir. O yüzden biz Anahtar Parti'yi milletimiz bilsin, her partiden bir parti olarak değil, milletin sevebildiği hassasiyetlerin üstüne her parti gibi kurduk. Memlekete iyi geleceğiz. Siyasete iyi geleceğiz. Nezaketle siyaset yapacağız. Siyasetin bunca kokuşmuşluğu kavgasına iyi geleceğiz. Biz Türkiye'ye tebessüm vesilesi olacağız. Biz memlekete bolluk bereket vesilesi olacağız. Milletin aşına aş, işine iş katacağız. İş adamlarını destekleyen, üretenin arkasında durabilen, çocukları hayal kurabilen bir memleket iradesinin alın teri dökenleri olacağız.